Duydun mu? Pazartesi Tayland'dan yeni kaktüsler geliyor.
Tabii ki en nadir türler yolda. Yakında web sitemizde ve ortak yayınlarımızda olacaklar.
Peki ya Tayland'dan direkt almak isteyenler ne yapacak?
Hmm, İşte tam da burada devreye biz giriyoruz. Tayland'dan, Çin'den, Hollanda'dan sen al, biz sana kadar taşıyalım.
Evrak işi, gümrük, nakliye. Ah, bunlar hep çok zor işler.
Artık değil. Gümrükten kapına kadar tüm süreci biz üstleniyoruz.
Vay be. <laughs> Hem ithalat yapıyor hem de destek veriyoruz.
İşte Yağmur Kaktüs farkı. Kaliteli hizmet, detaylı bilgilendirme sürecimiz, hızlı sevkiyatlarımızla müşterilerimizin yanındayız.
Hadi o zaman bildirimleri açın, kaçırmayın.
Sayfamızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yağmur Kaktüs'le irtibata geçebilirsiniz. Sürecimizde sizlerle birlikte büyüyelim, gelişelim, sadece Türkiye değil, yurt dışına da ürün satmak, ihracat yapmak istemez misiniz? O zaman detaylı bilgiler için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Sadece ithalat kapılarını değil, yakında ihracat kapılarını da sizler için açacağız.